Hepinize merhaba. Kısa sizlerle beraber Party Panic oynuyoruz. Parti başlat diyorum. Mini oyun partisi diyorum. 4005 spawn diyorum. Botlar orta, dans oyunu kapalı. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an tek başıma oynuyorum. Bakın bu da bir karakter. Bakın şimdi sasa bakın şimdi. <laughs> Pembe pembe sas. Naruto'nun sasını aldım. Kahraman desenini aldım. Bakın arkamda kalkan falan var. Üstüm böyle havalı duruyor. Ya üstü olan bende üstlü tekse yok. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hi yeah boy. Hepsini bu ya. Tam 4 spawn yaptım da ne ara ya? He, tutaklar bitti. Bazılarını ortaya bırakmam gerektiğini biliyordum. Of! Of, ikili combo. Jetpack'le uçma lan, evi kazan. Lan. Vuramadım böyle. Of, yine ikili combo yaptım sana. Bir dakika oldu bile ya. Bir tane oyun bir dakika mı sürüyor? Topu renklendiriyor. Ha, en sevdiğim oyun. Ama oha, botlar bayağı iyi. Orta değil, bence bunlar süperstar. PES'teki. Süperstar modu bence bunlar. Bence bunlar zor. Ah be. Hayır. Hayır. O benim. Topu sahibi benim. Anne topu alisiye. Ay benim o top. Ya o bence sarı kazanacak. Bence bunlar şeker mi değiştiriyor her turun başında? Oo, üçlü combo. Hazır. Üçlü combo yaptım. Daha nasıl hazır olmayayım? Hi hi. Ne oyna? Aha ya, en sevmediğim oyun. En sevmediğim oyun. En sevmediğim oyunlardan bir tanesi. Yani. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Öldüm. Ya bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Bunlar yukarıdakinden her türlü can yiyor ya bu arada ya. Bak böyle. Teker teker basıyorlar sanırım hala bunlar. Bu modla. Ya aldı adam ya. Heh. Sen niye ölmedin? Hayır, hareket et. He, X. X. Hayır. X ile oynadığını nereden bileyim ya? Çok zormuş. X. Durmadan X'e basmak çok zor. Ölün, geberin. Ya. Ay tamam sadece X'e basınca oluyormuş da. Nasıl o kadar hızlı X'e basıyor bunlar? Ay ya. İmkansız ki bu. Hayır, bana geliyor. Bari ben alayım, hayır. Hile yaptı ki bu adam. Bu adam hile yapıyor. Ama onda kosulmuyor. Nasıl bir şey bu ya? Kosmuyor. Benim basmak lazım illa. Kafam da böyle yapıyor. Bak bak yandan. Ya çekil önümden ya. He. Adam öldü ki. <laughs> Mavili öldü bile. Sarılı. Gel buraya. Al bakayım suyumu. Hayır hayır hayır. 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 Ben öndeyim. Nasıl? Abi bu anla nasıl? Yine nasıl ya? Ben şu an iyi bir puan almam lazım ya. Ya bu sarılı çok iyi oynuyor. Oh. Şimdi kurstan dizdim. Sarılı sen de. Seni ayağa kaldırmayacağım sarılı. Totemi sal. Ha. Tamam, bunu da sarıyı bırakmayın gençler. Sarıyı bırakırsanız sizi de döverim, herkesi de döverim.
Ha, totem için dövüşüyoruz. Yeşilli falan alsın, sarılı almasın. İyi. Ben de yine biraz karayım ama. Hayır. Ya sarılı almadı değil mi? Sarılı almasın lütfen. Ha, mavi de alsın, herkes olsun. Oh. Mavi de alsın hatta. Mavi alabilir. Mavi en arkada da. Sarı sakın almasın. Hayır. Yeşilliğe vurdukları için yeşilli geliyor. Yani gelebiliyor. Ya ben 1000 puandım. Sarıyı ayakta tutmamaya çalışacağım bundan sonra. Hayır. Sarıyı alamadı. Aldım aldım. Oyun benimdir. Muah! Yenerim böyle. Hatta 1257 diyor <laughs> oyun. Ve what? Ha, 4500'i de bitirdi değil mi? Tamam, bu maçta en az 600 almam lazım. Bu ne? Elmasları bul mu? Ha tamam, bu güzel. Lan! Ya kareyleymiş ya. Hop hop hop. Sarılıya ayağa kaldırmayın. Gençler, sarılıya ayağa kaldırmayın gençler. Teşekkürler gençler. Teşekkürler gençler. Ya. Vurma topuğuma. Vurarım topuğuna. La vurma. Ya bak sarılı alıyor puanları. Sarılı. Sarılıya puan aldırmayın ya. Sarılı önde. Değil. Ben öndeyim ha. Yine iyi puan aldı ya. Tamam, yeşilli alırsa olsun da sarı vurma be. Sinir oldum. Bana 250 puan lazım. Aa, hayır şimdi dolan öne geçti. Hayır şimdi de yeşilliğe saldırmam lazım. <laughs> Hay Allah'ım. Yeme, ay yemedi, çok kötüyüm ben. Sağ alt, sol alt sol. Aa, ama botlar daha kötü. Botlar daha kötü. Tamam, botlar bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum. Tamam. Bu bende olabilir belki. Bu oyunda birazcık kötüyüm ama botların bu kadar kötü olduğunu öğrenince motivasyonum arttı. Alırım alırım ya. Bak sen sonuna kadar bir tane bile yanlış yapmadım diyecektim. Bir tane yanlış yaptım sonuçta da ondan bir şey olmaz. Çok konuşmayacağım ben ya. O zaman hemen yeniliyorum.
Alt. Alt, sol, yukarı, sağ, sol. Yes, yendim. Yeah. Elma yiyorum bak, elma yiyorum bakın. O kadar akıllıyım ki sebze meyve yiyorum. <laughs> Ve kim yendi bakayım? Kim yendi ha? Ben yendim tabii ki. Arkadaşlar sizinle bir tur engelli parkurda oynayalım. Tek oynayabiliyorum. Çünkü botlar bunda ya kullanılmıyor. Ha bakalım bir tane kutu gelmiş. Ooo, Brahman. Ama sonra kullanmayacağım. Ya git. Git. Buna bir tane zorlandığım bölge var. O gelirse <laughs> video burada bitiyor arkadaşlar. Benim ismim kalsın. Evet, tek basıma oynuyorum. Aa, tek basıma ekran çok güzel duruyormuş ya. Kesin tek basıma oynamadın mısın? Bunu. Engelli parkuru. İlk kez tek oynuyorum. Hayır. Ah be. 24 saniye. 27 saniye. Tamam, başlıyorum. Hayır. Hayır. Öldüğümde niye öyle ses çıkardığımı bilmiyorum. Maymun mu ya bu adam? Tamam, bunu yenebiliyorum ben. Ben bunu yeniyorum. Hatta yendim bir keresinde. Ama birazcık zorlanabiliyorum. Ama diğerinden daha kolay, onu söyleyebilirim. Abo. Tam denk geldi ama. Bu arada daha demin o topları gördüm de toplar sadece bir tane tek renk mi akıyor? Sadece ben olduğum için. Aynen. <laughs> Sadece tek renk. Tek basımda oynamanın bir kötülüğü de bu da. Oha. İmkansız. Nasıl oradan vurdu? Oradan vurması imkansız. Aynen, sadece kırmızı akıyor. Kendimi öldüreceğim birazdan.
Hayır ya. Bu niye geliyor ki? Ben de sanırım şu an 4'teyim aynen. 5'te bitiyor. Ve sizi de geçeceğim ondan sonra. 134. Bu arada biz burada geriye doğru mu gidiyoruz? Denizde sürükleniyor muyuz? Ya biliyor musunuz? Su alanlarda, checkpoint alanlarında falan dururken geriye doğru gidiyoruz artık. Sular böyle çok oynuyor. Yani birazcık hızlı oynuyor. Normalden. Normal sular bu kadar hızlı oynadığını hiç görmedim. Sanki göl gördüm ya hayatımda. Gölün de saktığını biliyorum. Hayır! 14 kere bunu yapmam lazım ama sanırım 5 kere yaptım. Ya o ses yapmam lazım da tuh diye. Yes, 5. Bak bunda birazcık zorlanıyorum ama çok da değil. Hani beyaz yerlerde vuruyordu canım? Canım. Oha. Adam nasılsın bebe? Oha. Bu arada bu bölümde 3 dakika sürmüş bile. Yukarıdakinden anlaşılıyor da. Ya oha. Geç. T ya geçti ya. İki tane mi geliyor? Aynı yerden. Evet öyleymiş. Geç. Medi geçmedi. Geçti. Tamam. Geçti. Hayır geçmemiş ya. Sen kendine 21 kere tuh diye yapmam lazım. Ben ses çıkarmam lazım 23 kere. Aslında buralardan daha kolay ya. Ya ben niye buralardan geçmeye çalışmadım ki? İlk kez bir tane şey bitirdim. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bye bye.